Önce kendimi tanıtayım. Pınar Tatar Şekercioğlu, Anadolu Üniversitesi e, İşitme Engelliler Öğretmeni mezunuyum. E, öncelikle size çok teşekkür ediyorum Özder olarak. E, iki bin dokuz yılında e, yine bir Özder'in düzenlediği kariyer günlerinde İlgi ailesiyle tanıştım ve e, burada başladım. E, burada da devam ediyorum. E, başka hiçbir kurum görmeden. E, genel olarak e, ilgiden bahsetmek istiyorum. E, merkezimiz Antalya'da, e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kuruldu. E, şu anda Antalya'nın en eski kurumu. E, kurumumuz e, Antalya Muratpaşa merkezde, ulaşım çok kolay, rahat e, ulaşım olanakları olan bir yerde. Genel şöyle e, kurum fiziki e, ortamından bahsetmek istiyorum. E, merkezimiz e, dört katlı bir binada, on altı bireysel, e, dört grup eğitim odası mevcut. E, ayrıca spor salonu, toplantı salonu, ön ve arka bahçe, e, park, personel dinlenme odası, personel yemeklerinin çıktığı mutfak e, ve öğrencilerimizle kullanmak için e, bir e, uygulama mutfağımız e, mevcut. Bireysel ve e, grup eğitim sınıflarında bu materyal çeşitliliğimiz oldukça e, fazla e, ama e, ihtiyaçlar doğrultusunda da hızla e, temin edilebilmekte. E, çünkü her öğretmenin e, belli kullanmayı sevdiği materyaller var. E, yeni başlayan öğretmenimiz sınıfına yerleştikten sonra kendine bir liste yapıyor e, ve ona yönelik materyaller temin ediliyor. Süreç içinde de eksiklikler görülürse hızlı bir şekilde temin edilmeye çalışıyor. Çünkü materyal bizim olmazsa olmazımız, elimiz, ayağımız. Ee, Biz e, çocuklarımız ilk başladığında nasıl bir süreçten geçiyoruz ondan bahsedelim. E, çocuğumuz e, ailesiyle birlikte bize başvurduğunda biz öncelikle bir testten, e, bir standart test uyguluyoruz. E, ve gözlemlerimizle beraber çocuğumuzun bir performansını ortaya çıkarıyoruz. Bu performans bizim ilk başlangıç yerimiz oluyor. Ona göre çocuğumuzu bir e, öğretmenimizin programına yerleştiriyoruz. Nasıl ki her çocuğun e, kendine yönelik bir mizacı yapısı varsa yine öğretmenlerimizde aynı şekilde bir mizacı var. O çocuğumuza en uygun gördüğümüz öğretmenimizin programına e, yerleştiriyoruz. E, öğretmenimiz bir süre çocuğumuzu gözlemliyor, kendi de bir performans alıyor ve ev eğitim programını oluşturuyor aslında.
E, bu süreçte e, kurum eğitim koordinatörleri olarak e, bizler eğitim süreçlerini takip ediyoruz. E, ilk başta geldiğinde yaptığımız testleri çocuğun e, yaşına ve gelişimine göre üç altı aylık aralıklarla bu testlerimizi yeniliyoruz. Biz bir emek harcıyoruz, ailemiz bir emek harcıyor, kreşe okula devam ediyorsa orada bir emek harcanıyor. Acaba biz doğru bir şey yapıyor muyuz, doğru yolda ilerliyor muyuz? Bu süreçte bunu gözlemliyoruz. Ee, istediğimiz ölçüde bir ilerleme kaydediyorsak ne güzel. Ee, ama her zaman e, her şey yolunda gitmeyebiliyor. O zaman e, bunu yine testlerle tespit edip biz nerede hata yapıyoruz, bir hatamız var mı, ne yapabiliriz diye süreç içinde bunu bir kurul olarak toplanıp aile, koordinatör öğretmen, e, bireysel terapist bir araya gelip e, neler yapabiliriz diye e, bir e, değerlendirme ve tekrardan bir yol haritası e, çiziyoruz. E, bizim e, ilginin en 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 olmazsa olmazlarından biri de e, o amatör ruhu hiç kaybetmemek. E, buraya yeni başlayan e, terapist arkadaşlar da, en eski dediğimiz yıllarını buraya vermiş arkadaşlarımız da her daim kendini çok fazla e, geliştiriyor. Bunlar e, hocalarımızdan aldığımız bireysel eğitimler, e, kurslar olabilir ya da e, değerli hocalarımızı kurumumuzda ağırlayıp topluca e, tüm öğretmenler olarak aldığımız eğitimler e, olabilir. Bunlarla kendimizi e, sürekli e, geliştirmeye çalışıyoruz. E, İlgi bir rehabilitasyon merkezi, evet, ama aynı zamanda bir okul. E, buraya gelen tüm arkadaşlar e, bir yılda çalışsa, on yılda çalışsa, on bir yılda çalışsa geldiği gibi asla olmuyor. E, çünkü aldığımız eğitimlerle, hizmet içi eğitimlerle sürekli bir e, yolculuk durumundayız. E, sürekli kendimizi geliştirmek e, istiyoruz. Burada e, işin bir de aile e, boyutu var. E, bizim ailelerimiz e, maalesef ki e, hayatları, hayat şartları zor olan e, aileler. Bu anlamda ailelerimize de e, psikolojik rehber danışmanlarımız, bizler her anlamda destek veriyoruz. E, aile etkileşim grupları yapıyoruz, aile eğitimleri yapıyoruz. E, gerekirse bireysel terapilerle ailelerimizle bu süreci dahil etmeye çalışıyoruz. E, şunu biliyoruz ki e, aile olmadan e, tek başına bizim yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Çocuk ne kadar yoğun eğitim alırsa alsın, aileyi sürece dahil edemediğimiz sürece e, istediğimiz verimi e, elde edemiyoruz. Bu yüzden e, ailelerimiz gelsin, takip etsin, izlesin, seansları gözlemlesin ve verdiğimiz ev eğitim programlarını da birebir uygulasın istiyoruz ve bunun takibini de yapıyoruz.
Eğitimin sadece sınıf, bireysel eğitim ve grup eğitimi sınıfında olmadığını farkındayız. Bu anlamda e, sosyal etkinliklerle e, çocuklarımızı farklı alanlarda da e, desteklemeye çalışıyoruz. E, bizlerin e, ilgi ailesinin ortak e, özellikleri şudur: güler yüzlü, gelişime açık, e, programlı, aileleri dinleyen, yönlendiren e, ve ilgi ailesinin bir e, bireyi olmayı başarabilen e, kişileriz. Çünkü ilgi ailesi kavramı bizim için çok önemli. Çünkü biz burada bir aile gibiyiz. Kuruma girdiğiniz andan itibaren e, terapistleri, yardımcı personeli, çocuklar, e, çocuklarımızın aileleri, hepimiz bir aile gibiyiz. O sıcaklığı e, girdiğiniz andan itibaren e, hissedersiniz. E, bizim en başından beri, e, bin dokuz yüz doksan sekizden beri e, en temel e, sloganımız çocukların yaşama, yaşamın çocuklara ihtiyacı vardır sloganı. Bunu hedef alarak e, bir aile olarak e, işimizi yürütmeye çalışıyoruz. E, kurumumuzda e, zihinsel disiplin alanlarına yönelik özel eğitim hizmetleri, okul öncesi ve okul dönemi destek eğitim hizmetleri, erken çocukluk dönemi eğitimi hizmetleri, işitme ve konuşma eğitimi hizmetleri, özür gruplarına yönelik bireysel eğitim, özür gruplarına yönelik grup eğitimi, aile danışmanlığı ve aile eğitimleri vermekteyiz. Merkezimizden zihinsel yetersizlik tanısı almış çocuklar, işitme engelliler, yaygın gelişimsel bozukluk tanısı almış çocuklar, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı almış çocuklar, okul uyum problemi olan çocuklar, özel öğrenme güçlüğü olan e, çocuklar, davranış problemi olan çocuklar ve kromozom problemlerine bağlı e, sendrom e, sorunu yaşayan çocuklarımız eğitim alabilmektedirler. Kurucularımız e, sosyal hizmet uzmanı Ayşegül Aydoğmuş Tunçel ve klinik psikolog Atilla e, Tunçel'dir. E, Atilla Tunçel aynı zamanda Akdeniz Üniversitesi'nde özgül öğrenme güçlüğü alanında e, misafir e, öğretim üyeliği de yapmaktadır. E, o yüzden e, Antalya'da, hatta Türkiye'deki öğrenme güçlüğü konusunda e, çok iyi e, kurumlardan e, biriyiz. Bu alanda çok fazla e, hizmet içi eğitimler ve e, aldığımız diğer hocalardan eğitimlerle kendimizi geliştirmeye e, çalışıyoruz. Kurumumuzda beş özel eğitim öğretmeni, üç okul öncesi öğretmeni, üç çocuk gelişimci, üç psikolojik danışman ve bir sınıf öğretmeni yer almakta.
Biz hepsini bir bütün e, olarak görüyoruz. E, evet, özel eğitim e, tek e, ama e, bizim için bir sınıf öğretmeni küçük yaş otizmli bir çocukla davranış problemi çalışmaz. Ya da bizim bir psikolojik danışmanımız e, küçük yaş grubuyla dil konuşma çalışmaz. Her birinin branşı ayrıdır. E, sınıf öğretmeni akademik çalışır, psikolojik danışman kendi alanına yönelik çalışır e, gibi bir ayrışma söz konusudur. Ama tüm e, çalışan öğretmen gruplarımız da e, birbirleriyle bir dinamik içinde e, bilgi paylaşımında bulunarak e, hizmet içi eğitimlerle e, bilgilerini e, paylaşmaktadırlar. Kurumumuzda APTE, Denver iki, GEÇTA, GOPTÖ, e, TODİL, ERO, TEDİL e, ve İVODO S gibi değerlendirme araçlarıyla çocuklarımızı değerlendiriyoruz. Süreç içinde de yine bu testlerle takiplerini yapıyoruz. ETAÇOM, Portage, Küçük Adımlar, GEDEP, PREP, Türkçe Met, e, P A S gibi eğitim programlarıyla da çocuklarımızın e, gelişimlerini destekliyoruz. E, bize söz verdiğiniz için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz İlgi Ailesi olarak.